Eşin ne sever kahvaltıda?
Yumurtayı çok sever.
Öyle mi? Bir tane daha alalım.
Evet.
Nasıl olacak? 2 tane mi yumurta koyuyoruz?
Aa, ben iki tane aldım.
Serdar, 5 kızım da sana kahvaltı tabağı hazırladı ama bir tanesi eşin. Bulabilirsen küçük altını verdim gitti.
Teşekkür ederim.
Hemen bakmaya başla. Aliyeciğim dön sen de bize doğru. Dön lütfen. Hemen başla. Hangisi Aliye'nin tabağı olabilir acaba?
Şimdi tabii tad olarak şey ama şöyle bir durum var. Öncelikle benim için bir kriter belirledim kendime.
Nedir?
Söyleyeyim hemen.
Söyle.
Bugünün gündemi börek. Börek az olanları eleyeceğim kafadan. Şu iki tabak benim için şey. Ama bir devam edeyim. İkinci şey yumurtayı çok severim. O yüzden şu iki tabakta da yumurta yok. Burada bir denklem gibi bir şey.
Var da az.
Yani az, yani diğerlerine göre.
Ha.
Denklem kuruyorum şu an burada.
Ama nasıl mantıklı gidiyor bakayım finalde çıkacak mı?
Yani şöyle. Evet bakacağım. Ama bütün tabakları tatmak istiyorum.
Peki. Diyor ki yumurtayı severim, böreği severim.
Evet.
En çok yumurta börek neredeyse ben oradayım. Bakalım. Şimdi bu üç tabakta da yumurta çok.
Şu üç tabakta yumurta çok.
Ama
Şurada börek az. Biraz matematikçi gibi olduk ama.
ne geliyor biliyor musun aklıma? Şimdi senin karın buraya 4 tane börek koyduysa onlar da koyar gibi geliyor.
Buyur abla. Ama koymamışlar. 2 koymuş, 1 koymuş, 1 koymuş, 2 koymuş.
Bilmiyorum ki çünkü birbirlerini taklit ediyorlar ya. Peki devam et bakalım.
İnşallah mantığım doğrudur tabii.
Ya mantığın çok güzel. Ben de merak ediyorum.
Şu tabak benim tam beni doyuracak tabak ama. Hani şey diye.
Peki.
Çok diyeyim.
Börek de var, yumurta da var.
Evet.
O zaman puanların da var. Hadi bakalım.
Şöyle bir vereceğim şu tabak. Hani eşim şunu bilmeli. Ben böyle bir tabakta doymam. Sabah kalksam. 2 vereceğim tabak. Börek az diye bu tabak. Şöyle. 3 vereceğim tabak.
Hangisi?
İşte o kararsız ama yumurtadan dolayı bu. Yumurta burada fazla olduğu için. 4 buraya vereceğim, 5 de buraya vereceğim.
Son kararın mı?
Son kararım.
O zaman Ali'ye gel yanına kocanın. Bakma hayatım, o tarafa geç. Vallahi Serdar şimdiye kadar en net söyleyen kişi oldu. Kol böreğini de açtıysan bilmiyorum, bakalım göreceğiz.
Açtım.
Vallahi korkuyorum yani. O kadar laf ettiniz. Bakalım kol böreği nasıl olacak. Şimdi önce ikiyi bir açayım, tam ortadan başlayayım. Bununla doymam dedi. Ha, birle doymam dedi.
Bir buna doymam. Onunla da doymam gerçi.
Peki o zaman Serdar'ı doyurmayan tabağa bakalım kim hazırlamış? Güllü. Biri açayım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu eşim değilse sevineceğim yani. Çünkü bu tabak bir
Yalnız burada da bak zeytinleri ne kadar güzel koymuş.
çok güzel koymuş. Kesimler de güzel. Gayet kombin güzel ama çok az, yani yumurta az, bu az.
Eşim değildir diyorsun. Eşin çıkarsa ne yapacaksın?
İşte ona üzülürüm. Beni tanımamış olmuş olur.
Eyvah. O mu seni, sen mi onu?
O beni çünkü o bana tabak hazırladı ya.
Peki hadi bakalım. Hayır, o da diyecek ki sen bunu seviyordun. Bazen öyle oluyor. Eşler senin haberin yok, sen bunu seviyorsun diyor.
Yok. Evet. Yumurta.
Yo sevmiyorum diye burada tanışıyorlar. Ve bir verdi Serdar. Bakalım kimin tabağıydı? Şiva. Üçü de açalım. 4 ile 5 kalsın. Bakalım 3 nolu tabaktan kim çıkıyor? Öznur çıktı.
Öznur.
Bende zaten hiç şans yok.
Aa bir dakika, sen şimdi şans yok dedin ya. Bakalım var mı yok mu şansın? Verin görüntüyü. Anam. <laughs> Arabaya bak.
<laughs> Harika ya.
Ay çok tatlılar.
<laughs> Çok güzel. Neyin şanssız Öznur anlamadım ben ya. Benim arabam yok, hem de pembe küçücük.
Ay. <laughs> Kız ayağını yerden kesiyor mu?
Tam benlik.
Kesiyor. Bir de ben biliyorum bunlar da öyle çok ucuz değil. Gerçi arabaların yanında ama çok şirin, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hem de pembe pembe.
İşte şansım var dedim ya.
Ha?
Oradan yana şansım var. Altından yok.
Ay evet. <laughs>
Öznur senin şansın kocandanmış bak, araba almış.
Aynen öyle.
Zahide abla o zaman ben de senin yanında söz vereyim. Ben de öyle bir şey alayım eşime.
Al bari be.
Burada aramızı yapın hani şey olarak onda anlaşalım.
Ha?
Söz mü?
Söz mü?
Tamam, o araba söz.
Ay yaşasın.
Tamam, küçük altını alırsan onu da katarsın içine.
Video atacağım size. Ki, tamam o da olur.
Ay bana bak, alınca bana çekiyorsunuz, hemen
Ya garantiye
Tamam. Tamam Zahide abla.
gönderiyorsunuz, tamam mı?
aldılar.
<laughs> Tamam.
Ha? Arabanın sözünü de burada verdirmiş oldum Serdar'a.
Tamam. Ama o arabadan.
Tamam onda. Tamam
Ha tamam.
Tamam, fıtı fıtı gezerim ben.
biz ona razıyız, onunla başlar.
Elektrikli. Hayır hem güvenilir yani elektrikli hızlı olmaz diye.
Ha.
Tamam.
Ha, alsın çoluğu çocuğu dolaşsın.
Tamam tamam.
Peki bir de evinizi görelim mi?
Tabii.
Görelim.
Hadi bir görelim bakalım nasılmış.
Burası benim salonum. Yeşili çok sevdiğim için yeşili tercih ettim. O köşeye de bütün çiçekleri koydum. Çocuklar var diye ulaşamasını iki koltukla sıkıştırdım.
Dolabımız da anı köşemiz gibi. Nereye gittiysek magnet koyduk, resim koyduk. Seviyoruz böyle şeyleri.
Aliço.
Normalde masalık sorunum da
Bizim de ha Aliço.
Aliço bizim çocuk. Ali Aslan
Bizim de dolap böyle.
yapmak istedim.
mı?
Annem el emeği, göz nuru yapmış çeyizinden serdim bugün buraya.
Ay çok güzel. Hele ben salon ne kadar geniş, ferah.
Evet.
Evet.
Sade yalnız çocuklardan korumak için kendine kale yapmış koltuklardan.
Evet. Evet. Yoksa yiyor.
Nasıl buldunuz kızlar evi?
Çok güzel.
Güzel, gayet güzel. Ferah.
Gayet iyi.
Zevkli döşenmiş.
Ben mutfağı da beğendim. Her taraf dolap, bayılırım.
Zevkli. Spor ve zevkli döşenmiş.
Şimdi sadece Sema kaldı. O zaman Sema'yı alıyorum.
Tabii ki ben.
Gel.
Aa
Allah'ım gel.
Geliyordu gelmekte olan.
Sema. Gel gel.
Üçüncü altını verirsen gerçekten olay çıkar.
Benim yok. Üçüncü altından ziyade benim
Git kocanın karının yanına doğru git biraz.
korkum bir vermekti sana. O korkuyu atlattım ya.
Birden yırttın ya.
Evet.
Neyse araba sözü aldım ya.
Evet sen de oradan şanslısın.
Ha bana bak bir şey söyleyeceğim. Kız sen burada küçük altın alsan ne olur? Araba sözü aldın adamdan.
Evet evet. Aynen.
Vallahi burada söz verdi. Daha da yapmazsa hemen beni arıyorsun.
Hemen arayacağım, hemen.
Kız bu devede kulak boş ver, git arabana bak sen ne yapacaksın?
Ha.
Bırak altınımı bana.
Sema da altını bana verdi, sen araba. Yok canım, belki de vermiştir, bulmuştur. O kadar netti ki bak
İnşallah bulmuştur.
Bilemiyorum artık.
şimdiye kadar şu masa puanında bu kadar net tak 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 söyleyen birisi oldu mu? Olmadı. Adam karısını tanıyor.
Ya da ben onu tanıyorum.
Ya da sen onu tanıyorsun.
Evet.
Peki.
İnşallah öyledir tabii.
İnşallah öyledir. Bakalım ne çıkacak ve... Yumurtaları çok severim, börekleri çok severim diyordu. Bakalım gerçekten o yumurta ve börek seni kurdu. Ya sen niye 4'e bakıyorsun ya? 5'e baksana.
Yok hata mı yaptım diye bakıyorum da.
Düşünüyor acaba yerimi yer alabilirsen <laughs> alabilirsin ya, sorun yok.
Yok yok. Hayır hayır.
Bak. <laughs>
Ben kabul ederim ha, ona göre. <laughs>
Ve 5 numaralı tabağın altında acaba karısı mı çıkacak? Yoksa en çok atıştığı Sema'yı altını kendi elleriyle mi takacak? Geliyor.
Ay karısı.
<laughs> Evet.
Sarıl kız kocana.
Böreklerle domatesleri
Sarıl.
<laughs>
yumuldum.
Kız şöyle boynunu atlasana.
Sana helal olsun vallahi. <laughs>
Çünkü bütün börek ve domatesleri aynı Şiva'nın nar ekşisiye sarıldığı gibi sarıldı.
O kadar atlarım. Hemen aldım.
Bir tane domates bırakmadı bana.
Ya aslında bir
Öğrettim bu işi bunlara ben bak. Güllü beni taklit ediyor, o da baktı benle yarışıyoruz beraber.
Sen de güzel taklit ettin ki 4
Bir
Kız
verdin.
domatesimle böreğimin birini çaldı.
Sema sen de ben olmasam yoktulara kadar
Sema benim
Ne yapayım? 3 tane altın.
gideceksin ya.
için bak, benim için abla şu tabak şöyle olsaydı ya zaten zordu ama şu bir dilim börek
Aynıydı neredeyse.
Evet. Çok şey değiştirebilirdi.
kurt yani buraya çevirdi evet.
Öyle bir bak, öyle bir hızlandı ki burada anlatamam yani.
Çünkü hani
<laughs> Güle güle Allah harca annem,
Kaptılar.
börek şey yani tabakta
güle güle kullan.
Teşekkür ederim, sağ ol.
direkt gelir gelmez bakar bakmaz tabak börek beni şey yaptı.
Böreğe son dakikaya
Yumurtayla beraber.
Peki hadi tak bakalım küçük altını.
kalınca oradan yürüdü.
Çok teşekkür
Evet.
Rica ederim.
ediyorum Semacığım.
Güle güle kullanın hayatım.
Sema üzgünüm.
Yo ben üzgünüm, güle güle kullan. Ben alacağımı aldım.
Bence Serdar da pek üzgün görünmüyor ama.
Yok Sema adına üzgünüm onun için diyorum.
Bak.
<laughs>
Hadi tak bakalım karına. Ha. Aman Ali'ye.
Arabamızın ilk sermayesi. Öyle demiştiniz ya.
Ben dedim de o kabul ettin mi kız, senin mi
Ettim.
Ha,
arabanın mı?
Ettim, ettim.
etti.
Etti gitti.
<laughs> Olsun.
Peki hadi bakalım. Arabanın ilk sermayesi yaptılar. Allah'ım daha çok versin herkese.
Amin.
Teşekkür ederim.
Herkese versin.